Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Yengeç burcu haziran ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceğine hep birlikte bakacağız. Bu arada kanalımıza beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım ki Yengeç burcu bu dönemde sık sık seyahat edecek olarak gözüküyor. Evet, dışarıdan beklediği, çok istediği bir haberi alacak ilk başlarda, onu söyleyelim. Kalben ferahlayacağı bir haber var. E, aşk hanesine giriyor. Bu dönem aşkla ilgili güzel gelişmeleriniz var. Hayatınıza girecek yeni bir kişi veya devam eden ilişkinizin e, resmiyet kazanmasıyla alakalı güzel gelişmeleriniz var. Düğün tarihini de alabilirsiniz arkadaşlar e, veya hayatınıza giren kişiyle evlilik kararı da, da varabilirsiniz. <clears throat> Yolun başında iki ayrı kısmet gözüküyor. E, aşkın dışında iş konusuyla alakalı sıkıntılar yaşayan bir e, yengeç burcuysanız bu dönemde iki farklı yerlerden teklif gelecek. Yani bir şeyin e, ikisi de olumlu olarak gözüküyor. Hanenize girerken e, fırsat kapılarınız açılıyor. Eğer işini değiştirmeyi düşünen bir yengeç burcuysanız bu dönem e, iki tane seçenekten birisini seçmek durumunda kalabilirsiniz. Diğer bir yolun ağzında bir kişiyle konuşmanız var. Buradan alacağınız e, konuşul, yani etrafınızdaki kişilerin konuşmalarını duymak hoşunuza gitmeyebilir ama e, bir taraftan da e, başarınızın veya yaptığınız işteki e, sağlıklı ilişkilerin sizin hanenizde güzel şeylere dönüştüğünü duymak hoşunuza gidebilir. Bu görüşme hem hoşunuza gitmeyecek hem de e, gidecek konuş, konularda konuşulacak bir durumda ama buradan alacağınız bir kısmet sizin için önemli olacak. E, bu kısmet haber de olabilir, maddi anlamda da bir şey olabilir. E, sonrasında sizin menfaatiniz olan bir durum söz konusu yani burada. Onun arkasından bir telefon konuşmanız var. Bu telefon konuşmasıyla alakalı iki kişi içerisinde özel olan bir konuşmanın dışarıya sızması söz konusu. Bu sizin hoşunuza gitmeyecek. Yani sizin için özel bir konuşmayı başka birisinin duymasından hoşlanmayacağınız bir durum söz konusu olacak ve bu konuyla ilgili üç kişiyle belki sırtınızı dönebilirsiniz veya uyarmak durumunda kalabilirsiniz bu kişileri. Şimdi bir düşman söz konusu burada ama bu düşmanın başını ezmişsiniz daha öncesinden. Hala bir şeyler söylemeye çabaladığını fark edeceksiniz ama gücünün kalmadığını da öğrenmiş olacaksınız.
Bu resmi kanallı bir yerden bildirim alacaksınız. Yani devlet kapısındandır, mahkemenizdir veya tapudur veya ve, e, verasettir. Resmi anlamda, yani okulla alakalı sıkıntılı olan kişilerle okulla ilgili bilgilerle olabilir. E, bu bilgi sizin fırsat kapınız olacak arkadaşlar. Yani buradan gelecek iki farklı kısmetiniz var. Bu kısmetleri değerlendirip ileriki dönemde kullanacağınız bir yatırım haline çevirebilirsiniz. Bu bilgi olabilir, belge olabilir, başka bir şey olabilir ama daha ileriki dönemlerde bunu kullanacağınız söz konusu. Şimdi aile çatısı içerisinde biraz tartışmalı bir durum söz konusu ve bu tartışmadan en çok zarar görecek olan kişilerden birisi de sizsiniz. O yüzden bu durumda e, biraz kendinizi koruma altına almanız ya da bu e, çatışmalı ortamdan uzak kalabilmenin bir yolunu bulmanız gerekiyor. Maddi anlamda da kayıplar vereceğiniz bir çatışmadan bahsediyorum. Bu e, aile içerisindeki kardeşler arasındaki, e, daha doğrusu kardeşler arasında olsa da dışarıdan müdahaleli üçüncü şahısların e, işinize karıştığı bir durum söz konusu ve bu karışmadan sizin pek kolay kurtulabileceğiniz bir durum yok. O yüzden e, tedbir olarak sadece aile içerisindeki kişilerin bu konuya dahil olmalarını sağlamanız gerekiyor. Yoksa dışarıdan müdahale edildiği takdirde bu olayın çok fazla büyüyeceği bir durum söz konusu. Şimdi bir konuşma var. Bu konuşma sanki bir topluluğa karşı yapılmış ama sizin için hayati etki yaratan bazı önemler var. Yani bir sempozyuma katılırsınız, bir eğitim seminerine katılırsınız. Oradaki bir cümle hayatınızı değiştirir. Sizin e, tam da duymak istediğiniz veya ihtiyacınız olan cümleyi kullanılır. Öyle bir durum söz konusu ve buradan iki kişi bir konuşmaya e, durumunuz var. Yani o sempozyum veya o topluluk içerisinde sizin yanınızda bir başka kişinin daha sıkıntısını duyacağınız, birkaç kişinin hayatlarından örnekler de göreceğiniz veya işiteceğiniz bir durumda sizin, hani derler ya, bir olay bin nasihattan iyidir. Sizin gördüğünüz şeyleri hayatınıza uygulamanız konusunda buradan alacağınız dersler var. Ve bu dersler önümüzdeki zamanda sizin Rehberiniz olacak. Yani hayata bakış açınız değişecek, yaptığınız davranışlar değişecek belki. Belki olduğunuz yerde yanlış yerde durduğunuzu fark edip farklı e, yerlerde yaşamayı seçeceksiniz. Yani bir başlangıç var. Hani köklerinizden, köklerinizdeki sancılardan kurtulmanın bir nevi yeni bir yolunu keşfedeceğiniz bir durum var. Şimdi seyahatler dedik. E, bu dönemde çok sık seyahat edeceğiniz durumlar var. Bunlar iş seyahatleri değil arkadaşlar. Buradaki iş seyahatlerinin dışında hani e, kişisel zevkler anlamında tatildir, kısa sürelidir, bir yerlere gitmek, gelmektir. Bunun üç tanesi bu şekildeyken üç tanesinden de alacağınız kısmetler var. Yani iki güne bir neredeyse seyahat edeceğiniz bir durum var. Kısa süreli seyahatler, günübirlik seyahatler söz konusu. Bir de bunların içerisinde A harfi gözüküyor. A harfli bir kişiyle de bir seyahat söz konusu olabilir. Veya A harfli bir kişiyle görüşmek için bir yere gidiyor da olabilirsiniz. Bunun için burada aranızda bir denge kurmak isteyeceğiniz bir durum var bu kişiyle. Ee, eğer bekar bir yengeç burcuysanız bu dönemde A harfli bir kişinin hayatınıza girmesi söz konusu ve ileriki dönemde bu kişi sizin hayatınızda çok büyük bir yer edinecek anlamına geliyor. Yani hayatınızın aşkı da olabilir, hayatınızın arkadaşı da olabilir. Ama kim olursa olsun bu kişiyi e, güven konusunda hiçbir sıkıntı yaşamayacağınız bir durum söz konusu. Büyük bir kartal var burada. Devlet kapısı gibi bir yerden, yani büyük. Eğer bu dönem atamalarla ilgili sonuçlar bekliyorsanız bunlarla ilgili güzel gelişmeleriniz var. Devlet kapısı ile alakalı mahkemesi olanlar için sonuca erdirecek kararlar çıkacağı, sizin lehinize kararlar çıkacağı bir durum var. Eğer e, okullarla ilgili beklediğiniz bir belge varsa arkadaşlar, ya da mezuniyettir, diplomadır veya sınavların sonuçlarıdır. Bunlarla ilgili güzel haberler alacağınız bir döneme giriyorsunuz. Evet, Oğlak, şey pardon, yengeç burçları. Çok kısmetlisiniz biliyor musunuz? Yani bu dönem hani e, neye elinizi atsanız kısmetiyle birlikte alacaksınız. Güzel haberler gelecek size. E, müjdeli haberler, beklediğiniz haberlerin hepsinin olumlu olarak gelmesi söz konusu. E, üç dört tane sevineceğiniz, göz, e, mutluluk gözyaşı dökeceğiniz haberleriniz var. E, bu dönem hmm, Böbrek ağrıları veya bel bölgesindeki ağrılarla ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz sağlık konusunda arkadaşlar. Üşütmemeye, e, sağlığınız konusunda dikkatli olun bu dönemde en azından. E, böbrektir, safradır ki o bölgelerde genellikle üşütmeyle kaynaklı olarak bazı hassas sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bu konuda dikkatli olmanızı tavsiye ederim sağlık konusunda. Bel çevresinde sıkıntılar gözüküyor. Küçük bir topluluğa girişiniz var. Bu toplulukta gözde bir yerdesiniz ya da baş konuklardan birisi de sizsiniz. Dikkatleri üzerinize toplayacağınız bir toplantı söz konusu. Uzun boylu bir kişiyle bir konuşmanız var. Bu konuşmanın arkasından bir sıkıntınızdan kurtulmanız var. Ee, anahtar gözüküyor. Bu anahtarın içerisinde başkalarının hakları da olabilir, gözleri de olabilir. Burada anahtarın başlığında sıkıntı var ki üç kişi başında bekliyor bu konuyla alakalı. Kafanızda oluşturduğunuz bazı olaylar var. üç dört tane olay var. Onların gerçekleştirmek için bir telefon görüşmesi bekliyorsunuz ki ayın ortalarına doğru o on, onundan itibaren bu telefonla ilgili güzel bir gelişme yaşayabilirsiniz. Ama beklediğiniz kadar erken olmayabilir. Yani karşınızdaki kişiden beklediğiniz cevabı biraz zaman olarak öteleyebilirler. Zaman olarak ileri bir tarih verebilirler ama daha sonrasında olumlu bir hal alacaktır bu konu. Evet, yengeç burçları. Haziran'ın ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.